Hakan Bey yok herhalde.
Geldim.
Hazırsak başlayalım öyleyse. Babam Erol Gümüşok'un durumundan hepiniz haberdarsınız zannediyorum. Artık demans olduğundan neredeyse %100 eminiz.
Bu tabii senin düşüncen. Ben öyle düşünmüyorum. Senin ve Yalçın'ın yorumu.
Sözümü kesme lütfen Hakan. Babam kendisine vasi atanması için bugün bir heyet önüne çıkacaktı ancak Hakan Aydıner kendisini kaçırdı.
Ben Aydıner. Kanıtın var mı?
Var. Lütfen önünüzdeki dosyaları açar mısınız? Ve işin ilginç yanı Hakan bunu yaparken yalnız değildi. Yanında Yalçın Aygün de vardı.
Şüphelerinde haklıymışsın. Hakan polislerden önce gidip babanı evden çıkardı. Kesin son anda bir haber verdi.
Mümkün değil. Ya bunu sadece Yalçın biliyordu. Yalçın. Hakan Aydıner ve Yalçın Aygün'ün yönetim kurulundan ihracını talep ediyorum.